Video dedik çekeceğiz çekeceğiz. Bir ay beklettik anasını satayım. Bakalım bakalım. Alo Rize. Çıkacak mı dışarı? İyi tamam sen bilirsin. Hadi. Hadi öpmüşüm. Hadi öpmüşüm. Selam, selam söyle sizinkilere hadi. Çok soğuk anasını sattımın günleri ama. Yok almayayım boş ver. Güneşli de değil. Bunları kullanırız. Ha ben de diyorum bu nerede ya? Neyse tamam dur bakayım şuraya atayım. Her şey var. Yani burada şey olması lazım. Dur bakayım. Evet. Tornavida lazım olur mu acaba bana ya? Gerçi tornavidanın kendine hayrı yok ama neyse. Şöyle.
Bununla ha, hafif hafif çıkarız artık. Bu arada PlayStation dört kontrolcüsü var diye PlayStation dört yok bende. Gariban PlayStation üç ile yola devam ediyorum. <laughs> Bugün böyle parmak dondurucu bir hava da yok, o yüzden yani. Şöyle çok da güzel bir gün yani, baksana. Ne güzel günlük güneşlik anasını satayım. Şunu bir giyelim. Var başka. Tam uzamış. Aç bana. Aç ağzını. Hadi yavrum ha. Tamam. Şöyle koydum muydu? Bakalım çıkalım dışarı. Şu çantayı unutuyordum. Hadi ben çıktım. Mikrofonun şarjı vardır inşallah. Merhabalar. Bakayım burada mı? Evet, kilitliymiş. Adı, adı üzerinde kilitli yer. Çoluk çocuk nasıl abi?
Şimdi ve iyiler. Allah'tan bir şey olmaz.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Yok ya, bir şey olmadı da.
Hani?
Altı.
Hani? Aha şurada aha. <laughs>
Bak ben niye verdim, niye ettim dersin daha bilmiyorum.
Ey yavrum, can yoldaşım ya. Nerede lan bu? Uş, özlemişim. Hadi gidiyoruz. Ulan. Ya bu kimin bisikleti be? <clears throat> Tekerleri şişik mi? Azıcık inik. Aşağı gider vurdururum hemen. <sighs> Şimdi bir mikrofonu falan bağlayayım ben. Bisiklet sürmeyi de özlemişim ha. İnşallah bisikletim de beni özlemiştir. Hadi bakayım. Ulan uzun zaman oldu ha. Direksiyonu nasıl tutacağımı bile unuttum yani. Hadi. Woohoo. Yuhu. Evet.
Frenler hala bildiğim gibi manyak manyak tutmuyorlar. Şimdi bir trafiğimize çıkalım bakalım. E yani iki buçuk aydır falan bisiklet sürmüyorum. Bir trafiğe çıkma hakkımız vardır o zaman. Bakalım insan evlatları ne yapıyor? Bu yollara da bir vatandaş olarak değil de bir bisikletçi olarak girmeyi özledim ya. Ya güneş olmasa burası buzul zaten. Güneş bayağı etkili yani. Ay, yoruldum ha. Bu yollara da bir dört ay önce falan gelseydim oflamazdım puflamazdım. Şimdi nefes alamıyorum anasını satayım. Hoppa. Ne güzel bisikleti aldık, sürdük, tamam yaptık da bayağı bir kirli var. Kir, püsürük, sidik ne varsa bu bisiklete bulaşmış aşağıda. Tabii iki buçuk ay Bodrum'da kalsam benim de üstüme işerler. Şimdi evet. Çıksana. Tamam. Ha bu koltuğu da bu bisikleti ilk kez incelediğim videoyu izlemişseniz bilirsiniz. Bayağı dimdik, ne güzel. Çok centilmen, çok daha yakışıklı bir koltuktu. Ben bunu <laughs> hani yoldaşım yoldaşım diyorum ya, aynı zamanda da hemşerim bak, Trabzonlu. Burna bak, eğrik bayağı. Bayağı dümdüz bir şeydi bu. Tabii bu koltuğu da bu, bu koltuğu da bize satan adam bundan ucuzunu bundan iyisini bulamazsın abi diye sattı. Biz de ne yapalım, buna inandık. Tabii esnaf abinin suçu da olmayabilir. Tamamıyla benim oturma organımın suçu da olabilir. Neyse. Koyalım şunu kenara. Az önce bir fıs fıs etti böyle. Aa bak bir daha. Bak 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 anasını satayım. Ulan daha şimdi yanından ayrıldım. Ne oldu da? Kablo mu da? He, bak görüyor musun ucunu? Gidiyorum. Gidiyorum. Ve çözülmüş. Tamam hadi bakalım. Oh. Oh. Yarasın. Öyle yarasın yavru kuşuma yarasın. Yavrum benim. Ye tosunum, ye tosunum, ye. Neyse yeter bu kadar. Burada da bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Ana buz gibi su.
O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Ben kaçar. Bayağı bir aydır falan yoktum. Sonunda geri döndüm. Ee, ve artık gümbür gümbür geliyorum. Bir sürü video yükleyeceğim kanala. Resmi tatillerde daha fazla ama genel olarak haftada bir veya iki videolar gelecek artık. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi pedallamalar.